Dakikada x metre yürüyen Ali x kare metre uzunluğundaki bir pistin başından sonuna kadar yürüyecektir. Ali'nin x eksi dört dakika sonunda başlangıç noktasına uzaklığı fx ile bitim noktasına uzaklığı gx fonksiyonu ile belirtilmiştir. Buna göre f'in tersinde beş ve g'nin tersinde sekiz toplamı kaçtır diye soruluyor. Fx fonksiyonumuzu bulalım arkadaşlar. Dakikada x metre yürüyor. X eşittir v çarpı t'den ötürü x çarpı x eksi dört bizim fx fonksiyonumuz oluyor. Yani x kare eksi dört x. Şimdi bunun tersini bulmamız lazım. Arkadaşlar kareli ifadelerde e, tam kareye çevirme işlemi yapıyoruz. Buna artı dört eksi dört eklediğim takdirde x eksi ikinin karesi eksi dört oluyor. Şimdi buraya da y yazıyoruz. Şimdi x'i yalnız bırakacağız. Y artı dört. Sonra arkadaşlar her iki tarafın karekökünü alıyoruz. Değil mi? Karesi ya, her iki tarafın karekökünü alıyoruz. Yani paranteze gerek de yok. Şöyle. Sonra da burada x eksi iki kalmış oluyor. Sonra da ikiyi bu tarafa atıyoruz. X ile y'yi de yer değiştirmiş oluyoruz. Bakın böyle bir şey olmuş oldu. Yani x'i yalnız bıraktıktan sonra tabi artık x ile y'yi yer değiştiriyoruz. Sonra da yer değiştirdiğimiz takdirde artık bu bizim ters fonksiyonumuz olmuş oluyor. Burada bana beş soruluyor. Yani ne yapacağım? X yerine beş yazacağım. X yerine beş yazdığımda burası dokuz, üç yapıyor. üç artı ikiden de arkadaşlar beş geliyor. Ne? F'in tersinde beş. Ee, o zaman arkadaşlar burası şurası beşmiş. Şimdi geçiyoruz g fonksiyonuna. G fonksiyonu da arkadaşlar gx ne diyordu? Bitim noktasına olan uzaklık diyordu. Tamamı x kare eksi arkadaşlar e, x çarpı x eksi dört diyoruz. Buradan da x kare eksi x kare artı dört x. X kareler gitti. Gx fonksiyonumuz neymiş? Buymuş arkadaşlar, dört x. Peki bunun tersi ne olur? İse diyelim g eksi bir x eşittir x bölü dört olur. Direkt katsayısı paydaya geçer. Burada da e, x yerine sekiz verdiğimizde arkadaşlar cevabı iki olarak buluruz. beş artı iki de yedidir. Yani C seçeneği doğru cevap. Şekilde birbirini dik kesen iki caddenin A köşesinde bulunan iki araçtan biri yukarı doğru yirmi sekiz kilometre bölü V bir diyelim buna yirmi sekiz kilometre bölü saat. Diğeri sağa doğru arkadaşlar kırk beş V iki olsun bu da kırk beş kilometre bölü saat hızla hareket ediyorlar. İki aracın A köşesinden araçlarından itibaren geçen süre t saat olduğuna göre aralarındaki uzaklığın t'ye bağlı fonksiyonun tersi aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Arkadaşlar burada e, bu araçlar arkadaşlar t saniye sonra şurada bir konumda olsunlar. Diyelim ki bu burada, bu da burada olmuş olsun. Bu durumda arkadaşlar aralarındaki mesafe şöyle bir şey olur. Burada da dik üçgenden dolayı arkadaşlar Pisagor teoremini uygulamak durumunda kalıyoruz. Yani f kare t eşittir yirmi sekiz t saniye sonra yirmi sekiz t alır. Bunun karesi artı kırk beş ile gittiği için kırk t saniye sonra kırk beş t yol alır bu da. Bunun karesi olmuş olur. Buradan yirmi sekizin karesi arkadaşlar yedi yüz seksen dört t karedir. kırk beşin karesi de içinde bulunduğumuz yıl yani iki bin yirmi beş t karedir. Buradan arkadaşlar ikisini toplarsak iki bin sekiz yüz dokuz mu yapıyor? Evet, iki bin sekiz yüz dokuz yapıyor arkadaşlar t kare. Sonra her ikisini de karekökünü alırsak bu da arkadaşlar elli üç t yapıyor. Yani F T neymiş? elli üç t'ymiş. E, bunun da tersi arkadaşlar ne olur? T bölü katsayısını paydasına yazıyoruz. T bölü elli üç yani pardon o artı bir varmış. E seçeneği doğru cevap. Eksi sonsuz dört kapalı aralığında tanımlı f fonksiyonu grafik temsil verilmiştir. Fx x'ten x'in sağında ve doğrularla x ekseni arasında kalan bölgenin alanı olarak tanımlanmış. Fonksiyonun tanım kümesi eksi sekiz ve eksi altı açık aralığında olduğuna göre fonksiyon tersinin kuralı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada ne demek istiyor arkadaşlar? Onu bir bulalım. Şimdi x'imiz arkadaşlar bu aralıkta belirlenecek. Burada herhangi bir yere x değeri diyoruz. Şimdi buranın sağ tarafı ve arkadaşlar şurası ve artı, şimdi bu x'in sağında ve doğrular arasında diyor ya, bir de ekstradan burası gelecek. Şimdi burası zaten belli. Bakın burası on. Yükseklik de on iki olduğuna göre burası yüz yirmi olacak. Şimdi burası yüz yirmi artı bir de arkadaşlar dediğimiz gibi şurada bir alan var. Ama bu alan x'e göre değişecek. Yani eksi sekiz eksi altı aralığında x sağa sola gidip gelecek arkadaşlar. O değişkene bağlı olacak. Orada da zaten fonksiyon gelmiş olacak. Şimdi şuradaki değere ben a değeri diyorum. Şimdi burayı bilmem lazım. A bölü şurası tamamı sekiz arkadaşlar. Burada bir dik üçgen var. Şimdi bu arada şu mesafe arkadaşlar x artı sekiz olurken şuradaki mesafe eksi altı eksi x olmuş oluyor. Şu aradaki bakın şurası da tam x noktası. Bu durumda a bölü sekiz benzerliği kullanıyorum arkadaşlar. A bölü sekiz x artı sekiz bölü ne gelir? iki mi gelir? Evet. Yani bakın bunu buna oranladık. Şunu da x artı sekiz ile tamamı buradan burası ikidir arkadaşlar. Buradan ben sadeleştirsem dört, a'yı dört x artı otuz iki olarak bulurum. Şimdi arkadaşlar geçtik şuranın alanını bulmaya. Şimdi şurası da zaten dört değil mi? Evet. O zaman burada bir ne var? Bak maviyle çiziyorum. Burada bir yamuk var. E, yamuğun alanı nedir? E, alt taban artı üst taban. Yani arkadaşlar a artı dört yani dört x artı otuz iki artı dört yani otuz altı artı alt taban kaç? Alt tabanda bakın on iki e, çarpı arkadaşlar burada da yükseklik var. Eksi parantezine alıyorum bunu. X artı altı bölü iki.
Şimdi şurayı düzenliyoruz. Burası arkadaşlar dört x artı kırk sekiz yapar. Bunu da iki ile sadeleştirirsem eksi parantezinde iki x artı yirmi dört çarpı x artı altı olmuş olur. Şimdi bunu tabi açacağız. iki x kare, önce x'i dağıtıyorum. Artı yirmi dört x artı on iki x artı yüz kırk dört. Tabi bu eksi parantezinde. Buradan arkadaşlar eksi parantezinde iki x kare eksi otuz altı x eksi yüz kırk dört. Şimdi bir de ne vardı? Bir de yüz yirmi vardı. O zaman fx fonksiyonumuz arkadaşlar buna dönüşür. Yani yüz yirmi eksi iki x kare. Ee, şuralar tabi bunlar hep artı olacak arkadaşlar. Direkt yazmışız. Yani aslında şöyle yapalım arkadaşlar. Şu e, eksi dağıtmış olalım. Şu negatifi arkadaşlar şöyle. Yani eksi iki x kare eksi otuz altı x eksi yüz kırk dört. Şimdi başta ne vardı arkadaşlar? yüz yirmi vardı. Artık fx'i direkt yazacağım. Fx buradan arkadaşlar eksi iki x kare eksi otuz altı x eksi yirmi dört olur. Buradan da arkadaşlar eksi iki parantezine alırsam x kare artı on sekiz x artı ne olur? on iki mi olur? Artı evet on iki olmuş olur. Şimdi burada da y var arkadaşlar. Şimdi bunu ne yapacağız? Karşıya atacağız. Eksi iki. Şimdi şunu yalnız bırakıyoruz. Şimdi fonksiyonun tersini alacağız. Şimdi şurayı görürseniz dikkat ederseniz arkadaşlar tam kareye tamamlanabilir. Artı on sekiz x e, artı arkadaşlar seksen bir eksi e, ben tekrardan seksen bir dersem bir de artı arkadaşlar ne var? Artı on iki var. Devam edecek olursak arkadaşlar bu x artı dokuzun karesi eksi burası da altmış dokuz yapmış oluyor. Şimdi artık tersini alabiliriz. Karşıya atacağız arkadaşlar. Şimdi şu üst kısmı sileceğim. E, sorumuz biraz uzunmuş, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi şu üst kısmı silelim. Artık fonksiyonumuzun tersini bulalım. Kırmızıyla devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar altmış dokuzu karşıya atıyoruz. altmış dokuz eksi y bölü iki eşittir x artı dokuzun karesi. Buradan yüz otuz sekiz eksi y bölü iki olur. Eşittir x artı dokuzun karesi. Artık buradan da ne yapalım? Her iki tarafın karekökünü alalım. Değil mi arkadaşlar? Buradan her iki tarafın karekökünü alıyoruz. Sonra tabi burada kare olduğu için karekökle kare gidiyor arkadaşlar. Birbirini götürüyor. En son halinde de şu dokuzu karşıya atıp x değeri yer değiştiriyorum. Yani f'in tersi x arkadaşlar karekök içerisinde yüz otuz sekiz eksi x bölü iki eksi dokuz oluyor. Yani arkadaşlar böylelikle bakıyoruz. D seçeneği doğru cevap. Tabi burada arkadaşlar payda da iki olacak. Onu da söylemiş olalım.
Fx fonksiyonu verilmiştir. Buna göre f'in tersinde beş değeri kaçtır diye soruluyor. Şimdi fonksiyonumuzun bir tersini alalım. Y eşittir karekök x eksi dört artı iki. E, artı ikiyi karşıya atıyoruz arkadaşlar. Karekök içerisinde x eksi dört. Sonra her iki tarafın karesini alıyoruz. Kare ile karekök gider. Y eksi ikinin karesi artı dört eşittir x kalır. X yalnız kaldığında da ne yapıyorduk? Bunları yer değiştiriyorduk arkadaşlar. Yani burada y yerine e, x yazıyoruz. O zaman ne olur fonksiyonumuzun tersi? Eşittir x eksi ikinin karesi artı dört olur. Bana da tersinde beş değeri soruluyor. Yani x yerine beş yazacağız arkadaşlar. beş eksi ikinin karesi üçten dokuz gelir. dokuz artı dört de on üç olur. Yani D seçeneği doğru cevap.